Ya şimdi buradan acil belediyelere sesleniyorum ve hükümete, Maliye Bakanlığı'na sesleniyorum. Çok fazla öğrenci, yani 22-23 milyon öğrenci, demeyeyim genç diyeyim daha doğrusu. Öğrenci de denebilir. Ya boş duruyor arkadaşlar, olmaz. Yani bu insanlara bir şekil hepsi o TC kimlik numarası üzerinden bir şirket sahibi olabilmek, zaten otomatikman şirket sahibi gibi bir şey olmalılar, esnaf olmalılar ve onun üzerinden bu insanlar temizlik yaptıklarında ya da boya yaptıklarında, yaşlılara yardım ettiklerinde, yaşlılara böyle getir götür işlerini yaptıklarında ya da bir şeyler alıp sattıklarında filan hepsi oraya otomatik işlenmeli. Mesela aylık 30-40 bin TL'ye kadar bu kişilerin vergisi olmamalı. Ondan sonra %5, %10 gibi bir gelir vergisi olmalı. Çünkü bu gençler üretimi öğrenmedikleri için, hayatın disiplini öğrenmedikleri için çocuk da yapmıyorlar, evlenmiyorlar da, bir düzen kurmuyorlar, ev almıyorlar vesaire. Hep anne babalarından böyle cik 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 bekler ya kuşlar böyle şeyden. Adı ne? Annesi babası gelir böyle ağızlarına verir. Öyle bir şey bekliyorlar. Hayat bu değil. Türk kültüründe de Almanlar 18 yaşından evden kovuyor deriz ya. Türk kültüründe de adam 40 yaşına gelmiş. Oğlum diyor, kuzum diyor annesi. 40 yaşındaki adama ne oğlum kuzum diyor am teyze ya. Allah Allah. Kadın gelmiş 35 yaşına hala kızım benim zengin biriyle evlenecek. Ne diyorsun abla, 35 yaşına gelmiş. 5 yıl sonra çocuk sahibi olamayacak. Sen bu kadını daha hala ne koruyorsun ya? Daha hala ev temizliği yapamıyor, yemek yapamıyor, kek yapamıyor. Sen hala kızım benim olmaz, herkesle evlendirmem. Ne diyorsun abla? Gitsin. Gerekirse sperm bankasına çocuk yani alıp çocuk yapması lazım yani. Yazık. Yani güç yok. Böyle herkes devlet bir şey versin, annem babam emekli bir şey versin, o bana bir şey versin, bu bana bir şey versin moduna geldi. Hayır, olmaz. Gençlerin hepsi çalışmaya başlaması lazım. 13-14 yaşından itibaren. Trump'ın bile kızı, Trump demişim. Obama'nın kızı 14 yaşında McDonald's'ta çalışıyor diye. Obama. Ya bizde ya herhangi bir muhalefet partisinin çocuğu çalışmaz. Ya çalışmak böyle kötü. Nereden çıktı bu Türkiye'de çalışmanın kötü olduğuyla ilgili bir his? Oo, çalışıyor mu restoranda? Ne kadar üzücü. Hayır, alakası yok. Herkes çalışmalı. Öğrencilere aşırı ihtiyacımız var. Basit işlerde ihtiyacımız var. Araba sürmelerde ihtiyacımız var. Gece servisçiliği yapabilirler. Ya bir sürü iş yapabilirler. Fiyatlar da düşer. Çalışan fiyatları da düşer. Devletin geliri artar. Aktivasyon artar. Verimlilik artar. Toplum verimliliği artar. Şirket verimliliği artar. Her şey artar yani. İşleri hızlandıramıyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz. Tamam mı? Bunun yolu da kesinlikle ve kesinlikle öğrencilerin, herkesin iş piyasasına kalkması gerekiyor. Sadece bunun karşılığı para değil, toplum bazında mutluluk demek, eğlence demek, siyasete katılım demek, finansa katılım demek, derneklere, kooperatiflere katılım demek, üretmek demek. İşte ona göre karı koca ilişkisinde ya da sevgililik ilişkisinde paranın ne kadar önemli olduğu, para kazanmak, üretmek, finans, beraber yatırım yapmak, biriktirmek demek. Bir sürü bilgi bir arada geliyor arkadaşlar, anladınız mı? Yani insanlar üretimden koparmamamız lazım. Yani bu nasıl bir şey ya? O gün bir tane vali, bir tane yaşlı bir teyze çalışıyor bir fırında. Ya diyor sen çalışma. Ya arkadaş sen teyze çalışmadan belki ölecek. Çalıştığı için torunlarına hediye alıyormuş, bir şey yapıyormuş fırında. Mutluyum diyor. Orada set network'ü var, gülüyor, eğleniyor. Ölmemesinin sebebi belki çalışmak. Sen kadın hayır teyzeciğim sana maaş bağlayacağız, bir şey yapacağız. Kadın evine yolladı ya. Tövbe estağfurullah. Olmaz arkadaşlar. Bu çalışmamak ya Arap kültüründen mi geliyor? İslam'dan mı geliyor? Türk kültürü nereden geliyor? Türk kültüründen mi geliyor?
Anadolu'da kim? Herkes çalışmayı çok sever ya. Ben anlamadım ya. Benim anneannem bile her sabah kalkıp ekmek yapardı yani. Bayıla bayıla yani. Yemekler memeklerin yanında bir de ekmek yapardı kadın. Sıcacık torunlarım yesin hep beraber yiyelim diye işçilere yemek yapar, ekmek yapar, onu yapar. Çalışır yani. Bir bakarsın boya yapar, bir bakarsın kümes yapar, bir bakarsın bir anneannem gelmiş 80 yaşına. Babaannem o arabasına binerdi gider bahçesiyle ilgilenir onu yapar. Feke'ye giderdi böyle dağ köylerine oradan sucuk yaptırır gelir çocuklara yemek yapar, onu yapar, bunu yapar. Yufka ekmek yaptırır, işçilere götürür, kocasına destek olur, çocuklarına destek olur. Ya bitmek bilmeyen bir herkese böyle bir kadın. Ya şu an bakıyorum 6 çocuğundan en az 14-15 toruna bakıyordu ya. Bir anda 15 onun gelinler falan da geliyor, oğulları da geliyor. 30 kişilik bir sofra. 30 kişilik sofra kurmak demek, restoran işletmek demek neredeyse ya. 3 öğün. Kadın hepsini yapardı, yönetirdi. Orada büyük bir bilgi birikimi var ha. Ya arkadaş biz nereye geldik ya? Nasıl bir şeye düştük ya? Boya yaptıracak adam bulamıyorsun. Sıva yaptıracak adam bulamıyorsun. Temizlik yaptıracak adam bulamıyorsun. Araba sürecek adam bulamıyorsun. Annem mesela şu an benim, şimdi bizim ilçede yaşıyorlar. İş için başka bir yerdeyim. Ya annemin şu an mesela market alışverişinin yapılması lazım. Bir tane eleman al şu 100 lirayı da şuradan da marketten anneme bir şeyler al desem 100 liraya yapılır mı der yani. 200 versen de beni kurtarmıyor. Böyle bir şey olamaz yani. Burada çalışmak demek, topluma bağ kurmak demek. Belki de ondan dolayı annemle bağ kuracak, annem ona yardımcı olacak. Bilgi sermayesi olarak gel oğlum yemek yapayım diyecek, bir şey diyecek ya da gel kızım diyecek, ben diyeceğim, o olacak, bu network kuracağız yani. Konu her zaman da para değil yani. Çalışmaya zorlamak lazım. Ya çalışmayanı, belli saati doldurmayanı belki de üniversitelerden, liselerden mezun etmeyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar. Yani çalışmayan, topluma bir şey öğretmeyen çocukları ne lisede ne üniversitede mezun etmeyeceksin. Diyeceksin kaç kredi abi, şu kadar. Haftada 2 yıl boyunca 20 saat toplamazsa, şimdi herkesin e-devleti falan var. Oraya girecek kadın, kaldı para. Para verdiği parayla karşılığında aldığı hizmet, çalıştığı saat böyle meçleşecek. Onu Hayat Üniversitesi. Gerçekten hep deriz ya Hayat Üniversitesi mezunu. Hayat Üniversitesi mezunundan, Hayat Üniversitesi'nden mezun etmiş olacağız böylece gençleri aynı zamanda ve bunlar aileye, topluma, çocuğa, arkadaşa, doğaya, üretime, insanlığa, her yere bağ kurmuş olacak. En iyi psikolog. Herkes psikoloğa gidiyor. Lan tabii gidersin üretmezsen, çalışmazsan, bir şey yapmazsan, yardım etmezsen, yardım istemezsen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her şeyi gene çözdüm. Gene. <laughs> Şaka bir yana, beyaz yaka esnaf mantığıyla bakıyorum. Yani gerçekten böyle üretmek lazım. Herkes üretmesi, ben çok seviyorum üretmeyi, çalışmayı, insanlara yardım etmeyi. Aynısını tüm toplumun içeriğine, böyle damarlarına girmesi lazım yani. Bu kültürü acil değiştirmemiz lazım. Bunu en kolay camilerde değiştiririz diye düşünüyorum. Camilerde imamlar diyecek ki her cuma çalış, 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 çalış. Çocuklarınızı çalıştırın, çalışın. Devlet de bunu zorlayacak. Karşılığında da 6 ay sonra, 1 yıl sonra herkes zenginleşeceği için bir wow dedirtir yani. Anladın mı? Of iyi ki çalışıyorum filan. Çalışana aferin diyeceğiz. Mesela kredisi çok olana baba ya da kadınlar böyle diyecek ki of çok ya benim kocam ya da sevgilim çok iyi çalışıyor ya, ona çok aşığım. Yani bu enerjiyi vermemiz lazım, anladınız mı?